Demokrasisini geliştirmeye çalışan hiçbir ülke yasaklara sığınmamıştır. İnternet yasağı getirmek 21. yüzyılda doğru değildir. Yasaklarla neyi sınırlayacaksınız? İstedikleri kadar yasak getirsinler, insanlar bu yasağı kıracaklardır. Kenan Evren denedi, olmadı. 12 Mart'ta denendi, olmadı. Şimdi apoletsiz bir diktatör bu yasakları getirmek istiyor. Bu da olmayacak. Bir politikacının en çok eleştiriye ihtiyacı vardır. Pohpohlanmaya değil. Doğrudan medyaya müdahale ediyor. Bir ülkenin başbakanı doğrudan anket sonuçlarına müdahale ediyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın o koltukta oturmaması lazım. Eğer hala o koltukta oturuyorsa emin olun yüzsüzlüğünden oturuyordur. Hayır, ben kısıtlamaları getireceğim, baskıları getireceğim, anket sonuçlarına müdahale edeceğim, gazetecileri yurt dışına göndereceğim, haber yapan televizyon kanallarına müdahale edeceğim, kendi yandaşım televizyonları oluşturacağım, ortak havuz oluşturacağım, iş adamlarına önce ihale vereceğim, sonra onlara salma salacağım ve kendime uygun bir medya ordusu oluşturacağım. Bu olmaz. Düne kadar bir diktatörden söz ediyordum. Şimdi bir sahtekar diktatörden söz ediyorum. Ben sahtekar diktatörlerin Türkiye'yi yönetmesini içime sindiremiyorum. Bu kişinin bu milletin yakasından düşmesi lazım. Bana görev düşüyor. Ben bu görevi yapıyorum. Medyaya da görev düşüyor. Daha cesur olmalı. Yargıçlar beraber hareket etmeli, bölünmemeli. Savcılar beraber hareket etmeli, bölünmemeli. Yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını hep beraber savunmalıyız. Yolsuzluk sadece beni ilgilendirmiyor. Bu ülkenin her yurttaşını ilgilendiriyor. O nedenle ülkenin özgürlüğe ve bağımsızlığa ihtiyacı var. Demokrasiye ihtiyacı var. Bu mücadeleyi beraber yapacağız. Yapmak zorundayız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.